İslam, savaş dini değildir. İslam'ın bir savaş dini olduğunu iddia edenler, büyük bir yanılgı içindeler. Çünkü bu görüş, İslam'ın öğretileriyle tamamen zıttır. Kur'an'ın temeli, demokrasi ve özgürlüklere dayanır. Demokrasinin ve özgürlüklerin bulunduğu bir ortamda karşı tarafı düşman ilan etmek veya onu susturmaya çalışmak yoktur. Çünkü Kur'an'ın hakim olduğu bir ortamda herkese saygı duyulur. Herkesin rahatlıkla konuştuğu özgür bir ortam vardır. İslam şeriatı bu ortamı tarif eder. Dolayısıyla Kur'an'da savaşın gerekçesi yoktur. Şimdi bu gerçeği Kur'an ayetleriyle de açıklayalım. Savaş, İslam'ı zorla kabul ettirmek için değildir.
Açıkça belirtelim ki zor, dayatma veya baskı yoluyla bir insana İslam'ı kabul ettirme yöntemi Kur'an'a ihanet demektir. Kur'an'daki en açık hükümlerinden biri dinde asla zorlamanın olmadığıdır.
Dinde zorlama ve baskı yoktur.
Bu açık ayet Kur'an'ın hükmüdür. Hiçbir Müslüman bu hükmün dışına çıkarak bir başkasına dindar olması için baskı uygulayamaz. Bu Kur'an'da yasaklanmıştır. Kur'an'da baskının açıkça yasaklandığı diğer bazı ayetler şöyledir.
Ve de ki, Hak Rabbinizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Eğer Rabbin dileseydi, yeryüzündekilerin tümü topluca iman ederdi. Öyleyse onlar mümin oluncaya kadar insanları sen mi zorlayacaksın? Biz onların neler söylediklerini daha iyi biliriz. Sen onların üzerinde bir zorba değilsin. Şu halde benim kesin tehdidimden korkanlara Kur'an'la öğüt ver. Artık sen öğüt verip hatırlat. Sen yalnızca bir öğüt verici, bir hatırlatıcısın. Onlara zor ve baskı kullanacak değilsin. De ki, ey kafirler! Ben sizin taptıklarınıza tapmam. Benim taptığıma siz tapacak değilsiniz. Ben de sizin taptıklarınıza tapacak değilim. Siz de benim taptığıma tapacak değilsiniz. Sizin dininiz size, benim dinim bana.
Dolayısıyla Kur'an'daki İslam'a göre İslam'ı kabul ettirmek asla ve asla